Merhaba arkadaşlar. Ben Tozlu Sayfalar kanalından Umut. Kanalımla ilgili ne yapabilirim diye düşünürken sürekli Atatürk'le ilgili hikayeler anlattığımı, lakin Atatürk'ün ailesiyle ilgili bir anı anlatmadığımı fark ettim. Bu eksikliği fark edince araştırmaya başladım ve yönümü Atatürk'ün manevi kızı Sabiha Gökçen'e çevirdim. Biliyorsunuz ki Atatürk'ün manevi kızlarından birisidir kendisi ve dolayısıyla birçok anısı mevcut Atatürk'le. Bununla ilgili kendisinin TRT ekranlarına anlattığı bir anı var. Telif olabilir diye ilgili videoyu buraya ekleyemeyeceğim. Lakin açıklama linkine koyacağım. Hikayemizin konusu Sabiha Gökçen ve Hatay. Atatürk'ün Sabiha Gökçen'den isteği sonucu Sabiha Gökçen acaba ne yaptı? Bunları anlatacağım. İyi seyirler. Cumhuriyet kurulmuştu. Lakin misak-ı milli sınırlarımızdan bazılarını kaybetmiştik. Peki nerelerdi buralar? Irak sınırlarında kalan ve zengin doğalgaz ve petrol rezervleri olan Musul ve Kerkük. Kuzey Irak'taki doğalgaz ve petrol rezervi Türkiye'nin 300 yıllık ihtiyacını karşılayabilecek büyüklükte. Yani Musul ve Kerkük bizde olmuş olsaydı 300 yıl rahat edecektik. Yunanistan sınırlarında kalan Selanik, Batı Trakya ve 12 ada. Eğer bu yerleri alabilseydik Yunanistan ile kıta sahanlığı sorunu çekmeyecektik. Çünkü Ege'nin hükmü bizde olacaktı. Özellikle 12 ada ve Batı Trakya kıta sahanlığı konusunda elimizi çokça güçlendirecekti. Gürcistan sınırlarında kalan Batum. Batum'u alsaydık Karadeniz'e kıyımız bir tık daha artacaktı. Tabi Batum'un eşsiz manzarası da bizim olacaktı. Haritada da gördüğünüz gibi topraklarımıza çok yakın. Bulgaristan'ın doğusu. Topraklarımızın Avrupa'daki payı artacak ve orada yaşayan Türkler özgürce davranabilecekti. Nüfus mübadelesi olmayacak, oradaki Türkler Anadolu'ya göçe zorlanmayacaklardı. Evsiz barksız kalmayacaklardı. Suriye'den özerk olan, daha sonra Türkiye'ye katılan Hatay. İşte bizim konumuz da tam olarak bu. Hatay. Atatürk'ün hasta olsa dahi taviz vermeyerek törenlere katılması ve kendisi hakkında çok hasta haberlerini yapan Fransızlara gözdağı vermesine sebep olan memleket. Hatay. Bizim için değeri büyük ve ben bugün Hatay'ı alma uğrunda Sabiha Gökçen'in hapis yatmasını anlatacağım. Hatay'ın topraklarımıza katılışını ise bir başka videoda işlemek istiyorum. Çünkü sadece kendi başına işlenebilecek çok değerli bir konu.
Şimdi gelelim konumuza. 20 Ekim 1921'de Fransızlarla Ankara Antlaşması'nı imzaladık. Bu anlaşmanın 7. maddesine göre Hatay, Türk dilinin ve kültürünün yaşatılması, Türk bayrağına benzer bir bayrak belirlenmesi, Türk gemilerin İskenderun limanından yararlanması gibi şartlarla Fransa mandasındaki Suriye'ye bırakıldı. Yani kültürel aktivitemiz devam edecek, Hatay'ın resmi dili Türkçe olacak ve bizim bayrağımıza benzeyen bir bayrak kullanacaklardı. Lakin yönetimi Fransa mandasındaki Suriye'ye kalmıştı. 24 Temmuz 1923'te ise Lozan Antlaşması Ankara Antlaşması'nı esas aldı ve Hatay sınırlarımız dışında kaldı. Lakin misak-ı milli hedefi olan Hatay'ın geri alınması için gerekli altyapı Ankara Antlaşması ile oluşturulmuştu. 1921 Ankara ve 1923 Lozan Antlaşmalarına göre Fransa Hatay'da özerk bir yönetim kurdu. Ancak Fransa ilerleyen zamanlarda anlaşmalara uymayarak Hatay'ı Suriye'nin bir parçası gibi görüp sömürge mantığıyla yönetmeye başladı. Atatürk ise Hatay sorununu barışçıl yollarla çözmeyi hedefliyordu. Hatta Atatürk'ün 31 Aralık 1936'da Başbakan İsmet İnönü'ye gönderdiği bir notta şöyle diyor. Türkiye Cumhuriyeti çok haklı olduğu bu davada asla saldırgan konumda bulunmayı kabul etmez. Biz bu işin barışçıl yoldan çözülmesini istiyoruz. Böylece Türkiye Cumhuriyeti hükümetinin dünyadaki sıkıntıların çözüm yöntemi olarak iddia ettiği savaşsız anlaşmanın en güzel örneğini göstermiş olur. Bu bizim istediğimiz yoldur. Fakat Fransızlar bizi aldatma yoluna saparlarsa onların hiç de ummayacakları derecede ciddi davranmamız zaruridir. Bu ciddiyetin icap ettirdiği son tedbirler, ki bu tedbirler askeri olacaktır, buna girişmeden önce Fransa ve Milletler Cemiyeti'nin nüfuzlu devletleri açıkça ve kesin olarak haberdar edilmelidir. Atatürk dış politikada savaşa değil diplomasiye öncelik veriyordu. Tüm yöntemler denenir ve sonuç alınamazsa askeri müdahalenin konuşulması gerektiği kanaatindeydi. Atatürk Hatay'ı almak için en uygun zamanı kolluyordu. İkinci Dünya Savaşı arifesinde 1936'da Fransa'ya bir nota verip Hatay'ın bağımsızlığını istedi. Aynı yıl konuyu Milletler Cemiyeti'ne taşıdı. Daha sonrasında Kurun gazetesinde Asumus takma adıyla Fransa'yı ve Milletler Cemiyeti'ni uyaran ve işi ağırdan alan İnönü hükümetini eleştiren yazılar kaleme aldı. Hükümetin de işi yavaştan almasına sinirlenen Atatürk, şahsi meselesi olarak gördüğü Hatay'ı alabilmek için bireysel yollara başvuruyordu. Sabiha Gökçen hikayemiz buradan itibaren başlıyor.
Atatürk, Hatay konusunda kendisine beklemesini telkin edenlere gözdağı vermek için Sabiha Gökçen'e gittikleri toplantıda genç subayların sabırsızlığını göstermesini ve bundan kendisinin haberi yokmuş gibi yapmasını söylüyor. İlginç siyasi bir manevra olarak tarihe geçen olay. 1937'de Fransa'nın Hatay'ı Suriye'ye devretmeye hazırlandığı yolundaki haberler Ankara'da sert tepkiyle karşılandı. Atatürk hemen Gökçen'i de bir parçası yapacağı gözdağı planını uygulamaya koydu. Atatürk bir akşam Gökçen'e üniformanı giy, tabancanı beline tak ve buraya gel. Bu akşam çok önemli bir görev daha vereceğim. Tarihi ilginç bir görev dedi. Ata bunu söylerken Gökçen'e Hatay konusundaki fikrin nedir diye de soru sordu. Gökçen de eskiden Girit için söylenirdi. Annemden dinlemiştim. Girit bizim canımız, feda olsun kanımız. Aynı şeyi Hatay için düşünüyorum dedi. Atatürk ve beraberindekiler akşam Ankara'nın ünlü restoranı Karpiç'e gitti. Fransız Büyükelçi ile elçilik erkanı da oradaydı. Fransızlara hitaben bir konuşma yapan General Kasım Sevüktekin, sonunda Fransızların Hatay'ın Türkiye'nin olduğuna karar vereceklerine inandığını ifade etti. Fransa Büyükelçisi Sevüktekin'i ayakta alkışladı. Generalden sonra ortaya fırlayan Gökçen şunları söyledi. Generalim, Fransız dostlarımızın bu konuşmanızı değerlendirebileceklerini sanmıyorum. Fransa bir oyun içine girmiştir. Oyun sonunda bizim olan toprakları Suriye'ye vermeyi planlamıştır. Fransa'nın oyununa gelerek Hatay topraklarını başkalarına bırakmayacağız. Biz gençler gerekirse bu işi silahlarımızla da halledebiliriz. Hatay bizim canımız, feda olsun kanımız. Gökçen sözlerini tamamlar tamamlamaz silahını çekip üç el ateş etti. Bu olayın ardından Atatürk'ün emriyle Gökçen tutuklandı. Hakim karşısına çıkan Gökçen, milli hislerin galeyana geldiğini ve bunun için kimseden emir almadığını söyledi. Sorgu sırasında Atatürk'ün kız kardeşleri Makbule Hanım ile Semiha İnanç da silahlarını havaya boşalttıkları için adliyeye gelmişlerdi. Yasa gereğince 3 kadın 24 saat hapis cezasına çarptırıldı. Mesaj yerine ulaşmış ve Fransa Türkiye'nin kararlılığını görmüştü. Yani Atatürk'ün emriyle Sabiha Gökçen üniformasını giymiş, Fransız sefiri karşısında gerekli konuşmayı yapmış, havaya ateş etmiş ve sonrasında da tutuklanmıştı. Bu tavır Türkiye Cumhuriyeti'nin Hatay konusunda ne kadar istekli olduğunu gösteren bir tavırdı. Bu sürecin devamında da Hatay ilk başta bağımsız oldu, sonra da referandumla Türk topraklarına katıldı. Bu da başka bir videomuzun konusu olsun. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayınız. Teşekkürler.